Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Uzun zamandır çekmediğim seri olan ünvan videosuyla geliyor. Arkadaşlar bu ünvan videosu tamamen bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Bütün ünvanların nasıl alındığını sizlere teker teker göstereceğim. Hepsinin alınmasının kolay yöntemleri var. Daha önce ben bu serileri çekmiştim. üç yüz bin izlendi, beş yüz bin izlenenler de oldu. Ama tekrar bu seriye başlıyorum. Çok fazla istek geldi bana. Oyundaki en zor iki tane ünvanın bugün nasıl çok kolay alabileceğinizi sizlere göstereceğim. Eğer bu videoya beş bin like gelirse bu seriye devam edeceğim. Sizin de istediğinizi anlayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi like'ınızı atın, yorumunuzu atın, bir de kanala abone olursanız çok mutlu edersiniz. iki yüz elli bine doğru gidiyoruz efendim. Lütfen like'larınızı bizden esirgemeyin. En büyük hedeflerinden biri olan iki yüz elli bine çok az kaldı. Şimdi ilk ünvanımız komando arkadaşlar. Komando ünvanını yaparken yanında yaklaşık yedi sekiz tane daha ünvan yapacağız. Bu ünvanları da alacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi taarruz uzmanını beşlememiz lazım. altı tanesi tamam. Bakın bu oyundaki en zor ünvan arkadaşlar. Ciddi anlamda söylüyorum. Yani para yatıranları falan geçiyorum. Bu oyundaki E, başararak, çabalayarak alabileceğiniz en zor ünvandır arkadaşlar. Taarruz uzmanı beş, hafif makinalı uzmanı beş, yakın dövüş beş, pompalı uzmanı beş, uzman keskin nişancı beş ve tabanca beş istiyor arkadaşlar. Hepsinin altısını tamamlamamız lazım. Efsane seni bile, efsanen seni bile aştı diyor. Yani komando oyundaki en iyi efsane e, şeylerden biridir arkadaşlar. Ünvanlardan biridir. Komandoyu alırken ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen şuradan Buradan bir geriye geldik. Şimdi burada silah bölümüne tıkladığımız zaman bizden neler istiyor arkadaşlar. Şimdi uzman keskin nişancı beşi yapabilmemiz için bin tane keskin nişancı ile adam öldürmemiz lazım. Bunu oyun oynayarak da otomatik olarak yapabilirsiniz ama birçok arkadaşımız yapamıyor. Ünvan kasanlar var aranızda, kolay yapılmasını göstereceğim. Hafif makineliyle yine e, düşmanı öldürmemiz gerektiğini gösteriyor. Ondan sonra eski toprak var. Bu eski toprağı da nasıl yapıyoruz? Zaten bu görevleri yaparken biz herhangi bir iki tanesi tamamladık. Ben taarruzu tamamlamışım. Bunlardan birini tamamladığım zaman bana eski toprak verecek. Yani komandoya gidene kadar yanında eski toprak alacağım. Komandoyu almadan önce bir de emektar alacağım dört yaptığım zaman. Komando yapınca bir de komando alacağım. üç tane ayrı ayrı ünvanım olacak. Yani bu uzun maceraya başladığın zaman sizi daima işte böyle ne bileyim bir on beş gün sonra, on gün sonra şu eski toprağı, ne bileyim bir yirmi gün sonra bu emektarı, en son bir ay sonra da e, komandoyu alabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi bizden ne istiyor? Hafif mekaniğiyle adam öldür istiyor. Uzman keskin nişancı ne istiyor? Keskin nişancıyla adam öldür istiyor. Daha sonra aşağıda neler var? Hemen bir aşağıda bulalım. Şurada pompalıyla adam öldürmemizi istiyor. Yine bin tane. Gerçekten çok fazla bir rakam. Ben daha yüz on altı tane öldürmüşüm. Bir de tabancayla öldür diyor. altmış dokuz tane öldürmüşüm. iki yüz istiyor. Ee, bir de yakın dövüş. Yakın dövüşte de iki yüz adam öldürmemi istiyor. Bunların hepsini yaptırdığımız zaman oyunun en efsane ünvanı sizde oluyor. Şimdi diyeceksiniz abi biz normal maça giriyoruz, rank kasıyoruz, en fazla üç dört kill alıyoruz. Bunları nasıl yapacağız diye merak ediyorsunuz. Çok kolay arkadaşlar. Aşağıdan mod kısmına basıyorsunuz. Buradan eğlence moduna basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi eğlence modunda bunu nasıl yapacaksınız? Çok basiti var. Şu savaşı kesinlikle buradan çıkartıyorsunuz. Savaşı çıkarttıktan sonra keskin nişancı ve hızlı maç kalıyor. Şimdi keskin nişancı ne yapabiliriz? Keskin nişancı görevini yapabiliriz. Yakın dövüş yapabiliriz. Bir de tabancayı yapabiliriz arkadaşlar. Bu keskin nişancı modu denk gelirse ben daima ikisini seçiyorum. Hangisi denk gelirse ona giriyorum.
Burada üçünü yapabiliyorsunuz. K D'niz düşmüyor. Maçlar kısa sürüyor ve çok fazla kill alabiliyorsunuz. Geldik bir sonrakine. İşte pompalıyı falan nasıl yapacağız abi? Arkadaşlar yukarıda hızlı maç kısmı var. Hızlı maçta bize ne gele- geliyor olabilir? Tüm silahlar gelebilir. Tüm silahlarda A R yapabilirsiniz ki normal maçta A R'yi büyük ihtimalle tamamlamışsınızdır. Pompalılar gelebilir. Çok güzel. Her maç ben böyle altı kill yedi kill alarak pompalı kasabilirsiniz. Yakın dövüş geliyor. Yakın dövüş yapabilirsiniz. Tabanca geliyor ve de teçhizat yağmuru geliyor. Şimdi yakın dövüşte tabanca geldiği zaman ve pompalı geldiği zaman oyunda zaten e, tabanca işte e, yakın dövüş silahları da oluyor. Onları da o modda kullanabilirsiniz. E, dediğim gibi size kalmış bir şey. Gelen botları mesela shotgunlı bot gelirse gidip onu dövüşle, yumrukla veya tabancayla öldürebilirsiniz. Şimdi bunların nasıl kolay alınıyor abi göstereceğim. Ben girip videolarını çektim. Videoların üzerinden gideceğiz sizlere. Arkadaşlar ilk videomuz pompalı. Şimdi bakın shotgun moduna girdim. Shotgun moduna ne yapıyorum efendim? Gireceğim, adam öldüreceğim. Şimdi e, burada e, Sanhok haritası geldi. Shotgun modu geldi. Yani birazcık oynayarak veya bakın ben kalabalık yerlere atlıyorum. Siz kalabalık yerlere atlamasanız bile olur. Etraftaki böyle kulübelere, küçük yerlere de atlayabilirsiniz. Ben bileğime, oyunculuğuma güvendiğim için genellikle bu e, görevi kasmaya başladığım için bu hesabım yeni bildiğiniz gibi. Önceki hesabımda vardı. Şimdi burası bayağı bir kalabalık abi. Hemen bir izleyelim maçımızı. Şöyle. Eğer bileğinize güveniyorsanız mutlaka kalabalık yerlere atlayın. sekiz on kill rahatlıkla alabilirsiniz. Şöyle bir yukarıya doğru gidelim ki çok güzel bir şey. Yani mesela şöyle şöyle ilk kill'imi burada aldım. Hop şöyle bitirdim. Yani çok basit. beş dakika falan sürüyor zaten. beş on dakika en fazla sona giderseniz ki ben sona kadar kalmanızı tavsiye etmiyorum. En başta girin dört beş kişiyi vurun abi. Ondan sonra lobileyin ve şey kendinizi öldürün. Lobilemeyin pardon. Bakın üç kill'imi aldım. Tertemiz. Shotgun'da üç kill'imi aldım. Birçok arkadaş bunların burada yapıldığını bilmiyor. Normal klasik maçta yapmaya çalışıyor bu görevler ama mutlaka girip burada eğlence modunda yapın. Hem rankınız düşmesin hem K D'niz düşmesin hem de normal oyunda işte shotgun'la adam öldürmeye falan çalışmayın abi. Oyun zevkiniz daima kalsın. Yani benim tavsiyem size, eğer bileğinize güveniyorsanız daima kalabalık yerlere atlayın. Vurabildiğiniz kadar adam vurun. Sonra oyun maça, maç sonuna kalmanıza gerek yok. Bombalayın kendinizi veya gidin bilerek ölün abi, çıkın. Çünkü maç başında dediğim gibi üç dakikada yedi sekiz kişi vuruyorsun. Sondaki üç dakikada bir kişi falan vuruyorsun anca. O yüzden sıkıntı. Burada da oynamışım yalnız. Yani burada da oynamışım. Şöyle iki kill daha aldım. beş kill ile buradan tertemiz çıktım abi. Şöyle hemen bir ileri saralım. Yani rakipler burada rank olmadığı için kolay geliyor arkadaşlar. Hani çok fazla zorlanmayacaksınız. Şurada bir tane yılana denk gelmiştim. Ha bu arada burada dikkat edin, shotgun'a tek yersiniz abi. altı kill yaptım abi. Buradan yukarıya gidiyorum. Çatışanlar var. Şöyle çatışanların olduğu yere bir gidelim. Şurada bir arkadaşımız birini öldürmüştü. Hemen ona bastım burada da. Hemen şöyle orada bir kişiyi daha şöyle yukarıdan. D B S daima tercihimizdir. Uzaktan da güzel vuruyor D B S.
Burada bir kişiyi daha vurdum. yedi kill yaptım. Ondan sonra bir tane kardeşimiz geldi. Ağzıma vurdu arkadaşlar. Yani dediğim gibi yakına girmeyin abi. Çocuk gördüğünüz gibi o mesafeden ben de vurdum. O da vurdu. Tek attı çocuk. Eline koluna sağlık. Ne yaptım abi? Hemen döndük geriye. Hop. yedi tane kill abi. Tertemiz. Kaç dakika sürmüş? Hemen dakikasına bakalım. Ee, üç buçuk dakika. Arkadaşlar üç buçuk dakikada yedi tane kill aldım. Yani o sondaki bir dakikalı bir dakikada iki kişi aldım. Onları çıkartırsanız iki dakikada, sadece oyunda iki dakikada beş kill aldım. Yani bu tarzda yani iki dakikada beş kill alırsanız abi yirmi dakikada elli kill yapar. Yani bir saatte yüz elli kill alırsınız arkadaşlar. Yani çok rahat bu görevi kasabilirsiniz. Şimdi bunu gösterdim. Shotgun modu okey. Sonra geldik ikinci modumuza, tabanca modu arkadaşlar. Erangel'da bana tabanca modu da denk geldi. Bana Miramar'da şey geldi, tabanca modu geldi. Şöyle yere indim. Burada e, Erangel gelse daha iyi olur. P on sekiz C falan da bulabiliyorsunuz. Burada bir tık e, onlar bulmak biraz zorlaşıyor. Şöyle geldim abi. Mesela şurada ilk adamı buldum. Direkt baydığım gibi killimi aldım. E, bu arada Sniper'da da falan da çok güzel çakallıklar var. Onları da göstereceğim. Şimdi burayı temizledik. Şöyle bir tane ses almıştım. O sese doğru basıyorum şu anda. Evet, şurada adam oturuyordu köşede. Yani burada az kalsın ölüyordum. Kaskım yeleğim yok çünkü. Pardon, yeleğim yok. Şurada bir kill daha aldım. İki kill yaptım. Hemen buradan kitimi bastım. Dışarıya doğru çıktım. Şurada pencerede yakalandım. Şurada kötü bir pozisyonda kaldığım için burada da şurada bir yerde de ölüyordum. Evet, şuraya baskın yapmıştım. Evet. Şuradan pencereden çıkarken çocuk beni pencerede yakaladığı için havada rahatlıkla öldürdü. Ne yaptık abi? Hemen dakikamıza bakalım. Miramar geldiği için bu kadar uzun sürdü bu arada. Hemen geçelim abi. bir nokta altı dakika. Yani daha iki dakika bile olmadan iki kill aldım abi. Ki bunu dediğim gibi Erangel'da falan denk gelirse veya biraz daha safe yerlere atlarsanız bot vurarak yaklaşık üç dakikada beş kill olarak hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. iki üç dakikalar arasında beş kill'e kadar çıkabiliyorsunuz rahatlıkla. Bunu da göstermiş olduk. Buradan da neyi kasıyoruz? Tabancayla. Tabancayı. Geldik bir sonrakine, sniper moduna arkadaşlar. Sniper modunda da indim. Sniper'da bakın yapabilecekleriniz belli. Sniper görevini yapabilirsiniz. Tabanca görevini ve yakın dövüşü yapabilirsiniz arkadaşlar. Yakın dövüşün galiba videosunu çekmemiştim ben. Gece çektim bunları çünkü. Ee, galiba onun videosunu çekmedim. Ama dediğim gibi girip burada ne bileyim e, bot falan geliyor. Onları böyle yakın dövüşe veya tabancayla vurabilirsiniz. Çünkü hele otomatik e, şey otomatik mod gelmezse, kurmalı keskin nişancı gelse birçok insan tabancayla oynuyor. Şimdi burada yukarıya doğru baskın verdim. Şöyle hatta ilk killimi şurada almıştım. Şöyle orada bir, bir tane var. Mesela ben burada bu adamın ikisini de gidip yakın dövüş silahlarıyla öldürebilirim. Adamı baydım sonuçta. Gidip bu adamları tabanca görevim varsa keskin nişancıyı tamamladıktan sonra keskin nişancı modunda adamı baydıktan sonra gidin abi. Bir de yakın dövüşle bitirin. Yakın dövüşü de sayıyor. Şimdi burada şöyle bir çatışmaya giriyorum. Hemen şurada bina üstünde.
Bir kardeşimiz. Gördüğünüz gibi tabancayla oynuyor ama A V M yakın mesafede affetmez abi. Burada gördüğünüz gibi yakın dövüşle öldürüyorum kardeşimi. E, yani hani bu yanlış anlaşılma olmasın. Türk'ü öldürmedik, araba öldürdük ama yani Türk'ü de öldürebildik. Biz sadece görev için buraya giriyoruz ve normal maç değil. Yani rank maçı olmadığı için o yüzden sıkıntı olmasın. Dediğim gibi arkadaşlar yani bu modlarda rahatlıkla böyle girip hızlı hızlı bu komando görevini, emektar görevini kasabilirsiniz. Ee, birçok arkadaş bu şekilde kasıyor. Birçok oyuncu da bunların böyle kasıldığını bilmiyor. Sadece normal maçta yapılması gerektiğini sanıyor o şeylerin, e, görevlerin ama dediğim gibi burada girip bu şekilde yapabilirsiniz. Ben bakın dört kill aldım. Şöyle rush atmıştım. Şurada bir yerde. Şurada bir yerde iki kişinin arasında kalıyorum. Biri sağda, biri solda. Arada kaldığım için öldüm. Kaç dakika hayatta kalmışım abi bakalım. Bu keskin nişancı bir tık uzun sürüyor. dört nokta altı dakika. dört nokta altı dakikada dört kill almışım. Bu ikisini de vursaydım altı kill çıkacaktı. Vuramadım abi. Kolsuzluğuma denk geldi. Bakın yani arkadaşlar gerçekten saat, saatte yani bu hesaplamayla saatte çok rahatlıkla elli ile yüz kill arası kasabiliyorsunuz. elli ile yüz kill arası rahatlıkla kasabiliyorsunuz. Zaten bin tane istiyor. Her gün böyle girip bir saatinizi ayırsanız on günde zaten görevleri tamamlıyorsunuz. Yani canınız sıkılmıştır. Girin eğlence modunda abi görevlerinizi yapın. Efendim ünvanların nasıl alındığını gösterdim. Bu videomuzda sizlere komando ünvanını, ayrıca yan tarafına bakın bu ünvan olmayanlar da var arkadaşlar. Şimdi uzman keskin nişancı mesela bir, iki, üç, dört, beş seviye yapıyorsunuz. Yani buralarda da premium sandıklar veriyor. Bunların ödülleri de var. Bunların puanları da var arkadaşlar. Yani bunları yaptığınız zaman üç tane garanti ünvanınız oluyor. Emektar, komando ve şurada gördüğünüz gibi eski toprak üç tane ünvanınız oluyor. Yanında vereceği premiumla klasik sayısı da yaklaşık kırk ile elli arası oluyor. Bu görevleri tamamladığınız zaman kırk ile elli tane premium görevi premium yapmış oluyorsunuz. Arkadaşlar bunu da anlatmış oldum. Bir sonrakinde ne istiyorsunuz? Yani benden hangi görevi istiyorsunuz yorumlara yazın abi. Benim düşüncem bir sonrakinde beleş çorbayı, silah uzmanını, bir de kartal göz görevleri var. Üçünü tek videoda göstermeyi düşünüyorum. Bunu oynatma listesi olarak yapacağım ve kanala amma hizmeti olacak bu. Bilmeyen arkadaşlar girip bu videoda izleyip bilgilenebilecekler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Bay bay.